Kocaeli Üniversitesi İzmit Meslek Yüksekokulu Öğretim Üyesi ve Afet Acil Durum Hazırlık Birimi Koordinatörü Doçent Doktor Serpil Gerdan, Radyo Ki'de Güne Bakış programına katıldı.
İyi bir risk yönetimi, iyi bir kriz yönetimi getirir diyoruz.
Doçent Doktor Serpil Gerdan, afet ve afet bilinci ile ilgili soruları cevapladı.
Afet dediğimiz olay tehlikenin kendisinden çok ortaya çıkardığı sonuçtur.
Afet planı aşamaları hakkında bilgiler veren Doçent Doktor Gerdan, hazırlık aşamasını anlattı.
Tehlikenin farkına varacağım. Birey olarak da, ülke olarak da, bölge olarak da, yönetim olarak da tehlikelerin farkına varacağım ve bu tehlikelerin olası olumsuz etkilerini azaltmayla işe başlayacağım.
Doçent Doktor Serpil Gerdan, afet planı aşamalarından afet sonrası iyileşme süreci hakkında da bilgiler verdi.
İyileşme süreci aslında toplumun afet öncesindeki duruma dönmesidir.
Doçent Doktor Gerdan, Kocaeli'de afet planı ile ilgili yapılan çalışmaları aktardı.
Onun dışında Kocaeli'de yine Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ilk Türkiye'de sanırım afetlerle ilgili STK'ları bir araya getirdiği bir platform var. Nikomedya Afet Platformu diye.